Merhaba değerli dostlar. Bugün 24 Aralık. Doğadayız, doğanın içindeyiz. Stresimizden kurtuluyoruz. Temiz havada spor yapıyoruz. Mantar avlıyoruz. Bakın. Yarım kovaya yakın mantar topladık Allah'ın izniyle. Şimdi sizlere ilginç bir mantar tespit ettim. Onu paylaşmak istiyorum. Bakın. Yosunların altından çıkan bir mantar. Bakın, yosunların ve çam külçeklerinin altında bir mantar var sanırım. Bakacağız ne mantarıdır diye. Evet değerli dostlar. Yosunların altından çıkan bir mantar. Evet. Kara kız mantarı. Yiyoruz arkadaşlar biz bunu. Çok lezzetli bir mantar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.